Trabzon'un Arsin ilçesi Gölcük Mahallesi'nde iki genç müteşebbis bir araya gelerek Doğu Karadeniz'in en büyük fotoğraf çekim platosunu kurdular.
Burası çeşitli rekreasyon alanlarını bünyesinde bulunduran aslında entegre bir tesis olarak düşünebilir. Neyi entegre ediyoruz bu biz tesisimizde? Burası hem bir fotoğraf çekim platosu hem de dışarıdan gelen misafirlerimizin şehrin kalabalığından, gürültüsünden uzak, doğayla iç içe olabileceği, aynı zamanda konseptlerden de, yani konsept alanlardan da yararlanıp fotoğraf çekilebileceği bir alan. Bizim alanımızda 12 tane açık, 8 tane kapalı konsept bulunmakta. Hem düğünü olan çiftlerimiz için veya nişanı olan çiftlerimiz için düğünlerine çok güzel anılar bırakabilecekleri bir alan burası. Aynı zamanda dediğimiz gibi normal tatlılarımızla, çeşitli içeceklerimizle birlikte güzel, keyifli vakit geçirilebilecek bir alan. Rize, Artvin, Gümüşhane, Bayburt, Trabzon, Giresun, yani Doğu Karadeniz'in büyük bir kesimine hitap ediyor. Başka şehirlerden de misafirlerimiz oluyor.
Burası genel amaçlı bir rekreasyon alanı aslında. Ama bizim amacımız burada düğün fotoğraflarını veya fotoğraf çekim platosunu yapmayı hedefledik. Onun yanında bizim burada kafe alanımız var. Kafemizde işte içeceklerimiz ve tatlarımız mevcut. Gelen misafirlerimize burada keyifli dakikalar yaşamaları için bir alan sunduk. Bu proje Türkiye'nin çeşitli illerinde var. Büyük şehirlerimizde daha büyük alanlarda olanları var. Fakat Trabzon'da bu kadar büyük bir alanlı bir çekim platosu yok. Gelen misafirlerimiz sadece fotoğraf çekilmek için değil, yani düğün fotoğraf çekilmek için değil, kafeye gelen misafirlerimize bu alanlarda fotoğraf çekilip kendi sosyal medya hesaplarında paylaşabiliyorlar.